04 06 2025. Şarköy istikametine devam ediyorum. Burada yine bir koy buldum. Karavanla gelip kamp yapanlar da var. Yani ben bilgi açısından buraları böyle kaydediyorum ki yani insanlar gelip böyle burada kalabilir, yüzebilir. Deniz biraz taşlı. Çok taş var. Sahili uzun. Yani Uçmakdere'den bir 10 kilometre falan aşağıda. Ben şimdi buradan Şarköy'e geçeceğim. Evet. Ha, yüzülür mü burada? Ben yüzerim abi. Yani bilmiyorum, su biraz bana kirli geldi. Karşıda başka ada kısımları var. İleriye kadar yine aynı köşede bir tane daha bir sahilimiz var. Yani karavanla gelmiş olan burada karavanla, çadırla gelenler var. Şey yapmışlar. Güzel bir yer. Beğendim. Yani kaydediyorum böyle. Hani yola çıktığın zaman buralarda kalınabilecek bir yer. Evet. Motora doğru gidiyorum. Şarköy'e devam edeceğim. Şarköy'den belki bir 10 kilometre daha ileri doğru gideceğim. Yorucu oldu biraz. İleride karavanla girip kaplan yer de var yani.